Bugün arkadaşlar besek arkadaşlar Soul Games Sorusu arkadaşlar Alaskan Hepsindeyiz. Bugün arkadaşlar farklı bir sorudayız. Çünkü Badlion'da oyuna crash atıyorlar ve direkt oyun kapanıyor arkadaşlar yani. Bakalım inşallah kazanırız. Bu da ilk denemem olacak yani, doğru düzgün ilk denemem olacak arkadaşlar. Farklı bir soruya geçtim. mcspinpvp.com'dayız arkadaşlar. Bakalım inşallah kazanırız arkadaşlar. Ve bugün de önemli bir konum var arkadaşlar. Kanalın ismini değiştirmekle ilgili bununla da bahsedeceğim yani. Cidden önemli bir konu arkadaşlar. Videonun hepsini sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum regalesi. Ama like tuşuna abone olursanız da çıldırırım cidden arkadaşlar. Like tuşuna abone yani sadece tıklamayın arkadaşlar, abonun, İnşallah güzel bir like patlaması gelir. Hepinizin beğenilerini bekliyorum regalesi. Like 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 like. <laughs> İnşallah güzel like'lar gelir dediğim gibi, beğeniler çünkü son zamanlarda düştü, gücünüzü gösterin. Bugün arkadaşlar kanalın ismini değiştirmekle ilgili konuşacağım. Aklımda böyle bir düşünce var arkadaşlar. Sizce doğru mu yanlış mı? Bence herkes yanlış diyecek. Herkes demese de çok kişi arkadaşlar bence olumsuz yanıt verecek gibi düşünüyorum ama bunu diyeceğim arkadaşlar. Kanalın ismini güzel bir isim yapacağım. Kanalın ismini arkadaşlar hani biliyorsunuz şu an RuLingGame ve kanalın ismini arkadaşlar cidden efsane bir isim. Hani bayağıdan beri bu ismi kullanıyorum. Efsane bir isim arkadaşlar. İlk açtığımdan beri kanala. Ama ben hani değiştirmeyi arkadaşlar bir yıl önce falan düşünmüştüm yaklaşık, sonra vazgeçmiştim. Ama şimdi tekrardan değiştirmek istiyorum ve bu sefer ciddi ciddi gerçekten istiyorum yani. Kanalın ismini arkadaşlar hani IsmetRG olarak değiştirmeyi planlıyorum. Sonuçta hani Minecraft ID'miz falan ve herkes, çok kişi beni böyle daha çok tanıyor arkadaşlar. Hani IsmetRG gibisinden falan böyle daha iyi olur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bekir Reis de cidden güzel vurdu ha orada alttan alttan ve Katniss yemedin. Bekir gel bakalım buraya Bekir. Bekir gel buraya Bekir. Ölmüyor lan adam. Bekir, Katniss ve işte bu. Kendisine buradan selamlar <laughs> söyleniyorum. Adam Flag'den canlı ban yedi arkadaşlar bu arada. Kanalın ismini gençler hani değiştirsem IsmetRG yapmayı düşünüyorum. Sizce ne yapayım? Kanalın ismini değiştirmeyeyim mi değiştirmeyeyim mi? Yorumlara mutlaka mutlaka belirtin. Çünkü hani bir süre sonra insan yanlış isim verdiğimi düşündüm yani yanlış karar verdiğimi düşünmeye başladım. RuLingGame yani birazcık arkadaşlar değişik bir isim ve hani benim şu an çektiğim içerikle de pek fazla bir alakası yok. Mesela ben şu an Minecraft çekiyorum. IsmetRG koyarsam daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve benim kulaklıktan bir sorun var. Benim kulaklıkta sorun var ya büyük ihtimalle arkadaşlar. Kulaklık benim bayağı bir sıkıntı yani. Her neyse, değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim gençler. Değiştirirsem IsmetRG olarak değiştirebilirim veya değiştir ama işte şunu yap falan diye böyle önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz yani. Hem RuLingGame yani birazcık yabancı bir isim, kötü yani. Mesela şimdi aklım olsa kanal açarsam mesela Türkçe bir isim koyardım arkadaşlar. CS:GO kanalıma zaten öyle yaptım mesela, CS:GO videoları çekiyorum diye. CS:GO günlüğü koydum yani. Buna da öyle yapardım ama o zamanlar çok fazla işte bilmiyorduk, cahildik. <laughs> Ama değiştirme imkanımız var arkadaşlar. Ama değiştirince de işte alışabilir miyiz falan birazcık o tür sıkıntılar da olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyse şuradaki şeyi de atalım bakalım. İzleyicilerle kapışacağım mı? Dünya 3. belli ben. Oo, adam arkadaşlar dünya üçüncüsü.
Bekir'e buradan selam söylüyorum. Ya reis şimdi hani böyle arkadaşlar şey yapmıyorum. Oraya katılma şartlarını ben söyledim arkadaşlar, izleyicilerle 1v1 katılma şartları. Oraya o videoya yorum atıp Facebook linkinizi atmak yani ben oradan rastgele birini seçeceğim yani. İster Türkiye üçüncüsü olsun, dünya üçüncüsü olsun veya sonuncu olsun fark etmez ama arada sırada böyle iyi oyuncuları da alabilirim de bazıları yalan söylüyordu yani yorumlara baktığımda işte yok efendim ben işte Badlion'da falan bilmem ne serverda böyleydim falan, alırsan güzel olur falan gibisinden. Bazıları öyle yalan söylüyor arkadaşlar katılmak için. O yüzden hani rastgele kafamı gözlerimi kapatacağım. Mouse hangisine gelirse o kişiyi seçeceğim arkadaşlar. Öyle oluyor yani katılım, onu da söyleyeyim buradan. Bakalım ne olacak. 6 kişi kaldı. Bakalım burada da bayağı ilk defa burada Survival Games çekiyorum lan ben burada ve güzelmiş ya, cidden fena değilmiş arkadaşlar. Badlion'da çünkü sinir oldum. Türkler atıyor bir de ya. Türkler tam video çekeceğim, adam diyor ki piçliğine olsun, oyun başladığında direkt şey yapacağım diyor. Crash atacağım diyor. Crash atıyor arkadaşlar. Oyununuz crash veriyor. Ben de dedim acaba benim bilgisayarda mı bir sorun var? Çünkü bilgisayarda da birazcık şu sıralar sorunlar alıyorum arkadaşlar. 742 FPS ama hani değişik sorunlar var fanlarla ilgili falan. Dedim herhalde bilgisayar gitti iyice falan. Ama adam crash atıyormuş. Niye crash atıyorsun kardeşim yani? <laughs> Ayıp değil mi bu? Durun orada kapışma var. Bakın abi, clean up'ı iyi izleyin. Clean up'ı iyi izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar clean up'ı iyi izleyin. Allah kahretsin. Diamond Sword yapacaktım lan. Clean up yapmadım. Diamond Sword yapacaktım. Al. Al sana rekt. Al sana rekt. Arkadaşlar adama bakın Diamond Sword yapacaktık. Adam beni öyle bir sinirlendirdi ki bir an Hulk'a dönüştüm arkadaşlar ama bir dakika. Kaçmamız lazım şu an, sıçacağız yani. Adamın Diamond Sword'unu aldık arkadaşlar. Biz Diamond Sword yapmayız. İki Diamond'ımız olsa bile yapmayız. Adamın Diamond Sword'unu alırız. Ulan adama nereye çaktım ama ya. Adam ne olduğunu şaşırdı arkadaşlar. Dedim hani arkalamayayım. Önce bir Diamond Sword yapayım öyle. Ama adam şey yaptı arkadaşlar. Kaşındı yani. Kaşındı. Kaşınmayacaksın. Oğlum buraya da ne güzel armorlar attım var ya. Bunu alan oyunu kazanır ha. Bunu alan iyi oyuncu oyunu kazanır arkadaşlar. Cidden bayağı böyle çılgın bir şey yaptık. Mesela şu adam da bayağı bir çılgın oynuyor yani. Baksanıza bu adam tam bir pro değil mi arkadaşlar? Şu tipe bakar mısınız? Alex böyle. Tam bir hacker pro bence. Hacker olur mu? Olur da zannetmiyorum ya. No hack, no hack. Sen hack değilsin. Gel buraya. Hoba, hop fake, hop fake. Kardeş vuramıyorsun ya. Bak şimdi ben nasıl vuruyorum. Ben nasıl vuruyorum? Bakın ilk atışımda vurdum arkadaşlar. İkincisinde vuramadım. Oo ya. Olta spam diyorsun ya. Bu arada bugün ayın sonu arkadaşlar ve inanılmaz derecede internet düşük. Oh, what the hell? Abi bu serverda hitler daha değişik galiba. Adamlar çünkü garip vuruyor. Garip vuruyor arkadaşlar. Bu adamı öleceğiz lan. Kaç. Kaç. Ping'den dolayı mı oluyor? Neden oluyor anlamadım. Adam çok garip vurdu. Hile de olabilir abi bu arada. Bilmiyorum arkadaşlar ama hile de olabilir yani. Dur bakalım bir. Abi Badlion da böyle değil lan. Bu adamlar harbiden çok garip vuruyorlar. Öldürdük arkadaşlar. Hit plugin'i birazcık daha farklı ya. Aynen, hit plugin'i birazcık farklı belli yani. Çünkü öyle bir vuruş şekli yok arkadaşlar. 3 diamond'ımız oldu. Diamond bot bile yapacak olsak yapmayacağız arkadaşlar. Adamdan düşürmemiz lazım. Bakın adam geliyor orada. Nasıl gördüm lan? Vallahi Allah kılıcımı attım. Wait me. Bekle beni team. Kardeş team, arkamızdan adam geldi. Sıçtım. Team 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 team. David. David bro. Bro team bro. Arkamdan adam gelmiş lan. Ne çakal. Sinsi sinsi geldi ha. Bakın arkadaşlar. Hop.
<laughs> Dağlara taşlara gömdük ya. Abi Allah belanızı versin, takım mısınız siz? Helal lan, helal lan koçum. Arkaladı onu. Ne oldu lan, sen benim arkalayacaktın. Sen benim arkalayacaktın. Biz seni arkalarız. Biz seni arkalarız. Sen bizi arkalayamazsın. Biz seni arkalarız. Biz seni arkalarız. David Allah belanı versin. David bana bunu yapmayacaktın. Beni arkaladın. Ben sana güvendim. Ben sana güvendim. Benim gel bakalım buraya. Abi bu adamlar bana kafası yukarıda bakarak vuruyorlar. Anlamadım yani. Hop bir dakika arkadaşlar, sıkıntı. David bizi arkamızdan bıçakladı. O yüzden ölmeyi hak eden en büyük kişi o. En büyük kişi o. En büyük kişi o. Öl lan artık, gol yapılmaydın sen ya. <laughs> Oh yeah baby. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. Chestler mi yenilendi? What the? Chestler yenilendi lan. Chestlere bakmamız şu an belki daha mantıklıydı daha. Oha, yapamıyordum az kalsın arkadaşlar. Az kalsın yapamıyordum. Yapamasam koyardı bayağı. Arkadaşlar hit plugin acayip farklı. Burada bir daha çekmeyeceğim, onu da söyleyeyim yani. Ardından adamların ping'ten mi oluyor yoksa birazcık kötü bir, çok iyi bir soru değil zaten burası da. Yani bayağı bir sıkıntılar var. Hem hit plugin'den ping'ten olduğunu kaynaklandığını düşünüyorum. Bakın bir tane adam hep görünmez oluyor. Abi David'i öldüreceğiz arkadaşlar. David çünkü sen bize ihanet ettin, Allah'ım ya, yapma ya. Dur. Vallahi çıldıracağım bak David, Golden Apple yemeyeceksin kardeşim. Ben orada adamı ölümüne daldım senin için. Sen bana ihanet ettin David şerefsize. Bak bak chestlere bakıyor David, ağzına sıçayım senin. David ağzına sıçayım. Senin de ağzına sıçayım lan. Senin de. Aa sağlı Türk lan herhalde. Yok Türk mü bilmiyorum. Bakalım bir. Yok Türk değilmiş. Adam saldı. Abi oha ya, spam'a bakar mısınız arkadaşlar? David'e kaybedeceğiz harbiden ya. Şerefsiz David ya. Tam bir şerefsiz David ya. Arkadaşlar arkadaşlar. Golden Apple. Ba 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 ba. Vah. Abi. Wow, GG. Ne oldu lan David? Ne oldu? Arkadaşlar kazandık. Kazandık. Easy peasy olmadı pek fazla ama birazcık zorlandım açıkçası. Çünkü hit pluginleri farklıydı arkadaşlar ama sonuçta kazandık yani. Adamların ağzını açtık, hepsini öldürdük. David'i de öldürdük sonunda. <laughs> 6.5 kalpte kestik, bayağı iyi bir kalpte kestik yani. Başka daha söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi kanalın ismini değiştireyim mi? Değiştireceksem ne yapayım? Benim aklımda IsmetRG var arkadaşlar. Şu şekilde Minecraft ID'm yani. Değiştirmememi istemeyenler de değiştirme diye yorumlarda belirtebilirler. Hepinizin düşüncelerini bekliyorum. RG ve benim teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.